Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Ben Özlem Çetinkaya. Bugün yanımda çok heyecan verici bir konuğum var. Sevgili Estel burada. Ee, Estel'le bizim tanışmamız şöyle aslında, Estel'le ben ondan daha önce tanıştım. Yani o benimle tanışmadan önce e, Kadın Doğası ve Yaratıcılık diye bir kitabı var ve acayip keyifli bir kitap. Ee, e, malum Kadınlar Günü. Kadınlar Günü'nde de e, bu kadar hani kadın doğasından anlayan, yaratıcılığını konuşturan, e, kadınlara e, bir şekilde destek olan e, bir dünya güzeli kadınla olmadan da olmazdı diye düşündüm ve bütün bütün bu şeyleri sizinle de paylaşmak istedim. Umarım siz de keyif alırsınız. Hoş geldin Estel.
Hoş bulduk. <laughs> Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim. Bir kere bu kitap için çok teşekkür ediyorum sana. Çünkü e, şeyden çok sıkılmıştım ben. Hani böyle e, işte yaratıcılık, yaratıcılığını güçlendir, işte dişil enerji, eril, hepsini de soracağım sana zaten. Fakat bunu böyle bir ar- şeyde e, kitapçıda kasanın yanında gördüm.
Kitapçıda, evet.
Bence çok doğru yerde duruyor bu arada. Ve şey oldum yani, dedim ki bu kitap bende olmalı diyerek aldım. Yani bu kurgulanmış bir şey miydi mesela, bu kitabın kapağının rengi, işte üstündeki illüstrasyon, yani bu beni al dedirten, dedirtsin diye miydi? Yoksa e, böyle miydi? Nasıl yani?
Nasıldı?
Soramadım soruyu ama sen anladın diye ümit ediyorum.
Anladım. Ya ben aslında eee, şöyle e, kendim böyle illüstrasyonlar, projeler yapıp kendi alanımdaki bir kitleye bunları aktarıyordum.
Hı hı.
Eee, sonra kendi içimden geçen yolculuğu e, yazdım, yazdım. İşte zaten çizimlerimi de vardı.
Aha.
Sonra bir gün bir yoga eee, eğitimine gidiyordum. Orada eee, birisiyle partner olduk. Eee, ve ona dedim ki ya ben böyle bir eee, çizimlerim ve yazım var. Onları kart destesi yapmak istiyorum dedim. O da dedi ki ya dedi benim dedi yayın evim var.
Ya evet, bunlar kart olsa ne güzel olurdu.
<laughs> Gel dedi bunu kitap yapalım.
Aha.
Sen bana bir gönder bir bakayım.
Aha.
Eee, onu gönderdim ben. Tamam dedi bunu kitap yapalım. Peki hangi çizimi, eee, hangi çizimi kapağa koyalım? Dedim bunu koyalım. Çünkü bu dengeyi sembolize ediyor bu çizim benim için.
Hah, işte onu, bu dengeyi sembolize ettiği için burada değil mi?
Eee, tamam dedim.
Çok sezgisel bir şey değil yani aslında.
Tamam dedim. Evet. Evet evet. Yok yok. İşte yani böyle gelişti. Yani çok şey, e, e, çok yumuşak bir geçiş oldu.
Bu hayal ettiğin bir şey miydi?
Ya aslında m, kendimle ilgili her zaman e, ileriye dönük bir vizyonum vardı.
Aha.
Örneğin işte diyordum ki e, gerçekten esnek bir yaşamım olsun ve yeteneklerimle var olabileceğim bir yaşamım olsun.
Hı hı.
Bu hep benim içimden geçen bir şeydi zaten.
Hı hı. Hı hı.
E, ama bunun adımlarını bilmiyordum. Sonra işte ilk ürünümü yaptığım zaman bir sonraki ürünün sinyallerini ve mesajlarını zaten oku- okuyordum ve yavaş yavaş oraya doğru gider oldu.
İlk ürün neydi?
İlk ürün aslında şey, kartpostallar yapıyordum ben ve böyle mağazalara birinci elden ya ben kartpostal yapıyorum, işte, e, burada satar mısınız diye başladı.
Hı hı. Çok tatlısın. Hı hı.
E, Öyle başladı. Sonra ajanda yaptım, şey, senelik ajanda. İşte iki bin on altı mesela senelik ajan, ajanda değil de masa takvimi.
Hı hı. Hı hı. Süper.
Ondan sonra o masa takvimi işte birileri kullandı. Sonra bir kişisel, e, dönüşüm üzerine bir eğitime gittim, dişilik üzerine.
Hı hı.
Orada, e, menstruasyon döngüsünün öneminden bahsetti hoca ve ben de, e, o döngüyü yazarak hocanın verdiği ödev sayesinde bir farkındalık oluştu.
Hı hı. Hı hı.
İçsel olarak, e, kendimle, e, karşılaştığım bir yazı çalışması oldu. Onu menstruasyon döngüsü defteri olarak ürüne, e, dönüştü o da. Sonra diğerleri geldi.
Burada şimdi, eee, sen bütün bunları anlatırken, eee, ben cesareti duyuyorum bir taraftan.
<chuckles> Hmm.
Çünkü evet, hayal etmek güzel, yaratmak güzel, eee, işte birtakım şeyler, ürünler üretiyorsun ama onu mesela, eee, gidip de işte bir yere sunma cesaretini herkes gösteremeyebiliyor. Eee, bu bence maddi imkânlarla filan da alakalı bir şey değil. Yani bu cesaret nereden geliyor ve dişil bir enerji midir cesaret, eril bir enerji midir?
Şimdi ben çok iyi biliyordum ki, e, ya yani şimdi ya bir yerde çalışacağım ben, bir ofiste çalışacağım ve orada kendimi ifadem sınırlı kalacak.
Hı hı.
Yani bunu biliyordum içsel olarak. Ya da o istediğim hani, e, esnek ve hani ilk, ilk bahsettiğim hayatı yaşamak için de bir şeyler yapmam gerekecek. Şimdi böyle bir eşik var aslında herkes için.
Hı hı.
Yani kimisi o eşiği görmüyor ya da görse de oradan geçmemeyi seçiyor.
Hı hı. Evet.
Benim için bu çok otomatik oldu. Çünkü kendim için gördüğüm hayat hep belliydi.
Hı hı. Ve burada da çok nettin, kafan karışık değildi.
Ee, o yüzden öyle değil. Yani başka konularda karışıktı. Evet, diyordum ki işte farklı yeteneklerim var. Bunlar nasıl, bir sürü şey yapıyorum. Bunlar nasıl bir araya gelecek diyordum.
Hıı.
Yani aslında benim için dediğim gibi, e, o içimde istediğim, o özlem duyduğum hayatı yapmak için, e, kendi içimde aksiyonlara karar vermem gerekiyordu ve yaptım.
Hı hı.
Yani elimde kartpostal duruyor. Böyle bakacak mıyım hani?
Süper, süper.
E, dişi ve eril olan, e, prensip olarak da, e, yani işte o vizyonlayan, o hayal kuran, o sezgilerimle bana gelen, e, kendi yaşam modelim aslında çok dişi bir alandan geliyor.
Hı hı.
Ya ben böyle yaşamak istiyorum, işte böyle bir hayatım olsun istiyorum.
Evet. Hı hı.
Ama ona sahip çıkan da eril yanım oluyor aslında. Onu ürüne çeviren, işte onun sorumluluğunu alan, e, ne bileyim para bilinci olan, e, bunu işe çeviren.
Hı hı. Hı hı.
Ya bir ikisinin böyle bir dansı gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yani o dişinin sesini duymadan eril de hareket etmesi, e, pek de mümkün değil.
Çok kolay değil, evet.
Ya da çok stabil olmaz.
Ve ikisi dengede olması gerekiyor gerçekten. Bunun için özellikle bir çalışma yapıyor musun kendi adına? Kendi dişil ve, eee, eril enerjini dengelemek adına?
Ya oturup bunu düşünmüyorum ben ama, e, ama öyle gelişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani, e, öyle gelişiyor bence.
Mesela bir günün nasıl geçiyor? Estel'in bir günü nasıl geçiyor?
Ha.
Ne yapıyor Estel?
<chuckles> Çok, e, mesela ben, e, çok şeyimdir. Hmm, Eee, disiplinli.
Hı hı.
Sabah yedide, yedi buçukta uyanırım.
Hı hı.
İşte, mutlaka, işte, sabah bir yazı çalışması yaparım, hani, günlük gibi.
Yes!
Hah, işte.
İşte biliyordum neden sevdiğimi ben bu kadını.
Ha.
İşte hayatında yazı var.
Yani kısaca böyle beş dakika bile olsa, işte, a, dün ne oldu?
Nasıl sevmem? Evet.
İşte, dün dün markete gittim, şu oldu. Hani, onu bile yazdığım olur ama, hani, mutlaka kendimle ilgili bir şey yazarım.
Hı hı. Bir dışa vurum yapıyorsun yani mutlaka.
Bir dışa vurum yaparım. Evet, evet. Kendi başıma kahvaltı etmeyi falan çok seviyorum.
Süper.
Kendime zaman ayırma zamanı oluyor. Ondan sonra evden çalıştığım günler oluyor. Evden çalıştığım günler bazen Skype görüşmesi oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bazen haftada üç dört gün öğrencim var. Resimle ilgili, yaratıcılıkla ilgili çalıştığımız, o geliyor.
Hı hı.
Ondan sonra mağazalara mağazaya gidip ürünlere, eee, bakmak, işte, internet satışlarını kontrol etmek, bireysel olarak kişilerle çalışmak.
Hı hı. Çok tatlısın.
Benim günüm böyle geçiyor, günlerim.
Bireysel çalışmalarda neler yapıyorsun? Yani Özlem Çetinkaya sana geldi, ne için danışabilir sana? Yani ben biliyorum ama hani izleyicilerimize de söyleyelim.
Ha.
Ve danışın. Arkada ben danışacağım valla.
Hayır, yani peki.
<chuckles>
Eee, şimdi benim yapmış olduğum, eee, çalışmalar kendimle ilgili, eee, böyle dediğim gibi dişilikten girişimciliğe adında, eee, ürünler.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu aslında içteki, eee, o dişinin söylediği, eee, yaşamına dair mesajı ilk başta duymakla ilgili olabilir.
Hı hı.
Yani mesela gerçekten ne istiyorsun, ne vizyonluyorsun ve o içindeki sezgiler böyle sana ne söylüyor bir sonraki adım için?
Hı hı. Evet, bazen insanın çünkü ne istediğini fark etmesi de çok kolay olmuyor, değil mi?
Önce bunu duymak. Evet, o bir adım olabilir.
Özellikle de mesela benim gibi çok fazla alanla ilgileniyorsan belki onun içinden nasıl çıkacağını bilememek de, eee, bir yol haritasına ihtiyaç duyurabiliyor insana.
Hı hı. Eee, belki de bütün me- mesela bu, bu durum için aklıma şey geliyor, hani bütün bunları tek bir çatı altında bir isimde hani nasıl topla, toplanabilir?
Burada sen yardımcı oluyorsun insanlara. Hı hı. Hı hı.
Yani, e, mesela dişilikten girişimciliğe dediğinde içinde o da var, o da var. Yani bir sürü farklı yetenek var ama işte bir yerde bir çatıda birleşiyor.
Süper.
Belki öyle bir şey.
Hı hı.
Neyse, ilk adım o. Ondan sonra eğer aksiyon almak isteyen biri ise nasıl aksiyon alınabilir?
Hı hı.
Burada teknolojiyle, e, yani kendi web siteni yapmaktan tut, e, işte blog yazmak, e, ürün ve hizmetini netleştirmeye kadar her şeyi konuşuyor oluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani benim de böyle en büyük, e, mutluluğum, e, böyle A'dan Z'ye giderken yoldaşlık yapabiliyor olmak bildiklerimle.
Menopoza nasıl bakıyorsun? Yani menopoz döneminde kadınlarda, e, <chuckles> menopoz döneminde neler oluyor, neler değişiyor, e, kadınların dişil enerjilerinde?
Şu an uzaktan bakıyorum. Eee, e, şu an uzaktan bakmakla birlikte, e, öngörülerim var.
Aha.
E, onları paylaşabilirim.
Hı hı. Hı hı.
E, şöyle hani yedi yıllık döngüler var insan kadınların hayatında diyelim.
Hı hı.
İşte sıfır yedi yaş o çocukluk, yedi on dört böyle biraz keşfediyorsun kendini. on dört yirmi bir işte ergenlik. Sonra yirmi bir yirmi sekiz böyle, e, Belki ilişkilere, daha derin ilişkilere adım attığın.
Evet, şimdi kendi yirmi, yirmi bir yirmi sekizimi düşündüm de bir an.
Ondan sonra Değil mi? Böyle bir süreç var aslında. İşte sonra sorumluluk aldığın bir döngüye giriyorsun. yirmi sekiz ve sonraki, hani nasıl diyeyim, evlenen olabilir.
Hı hı.
Kendi işinin sorumluluğu.
Ben evlendim, çocuğumu yaptım, kendi işime başladım filan. Yani hepsini aynı senede yaptım bir de yani nasıl yaptıysam öyle çat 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 hepsi.
Ha mesela. Tebrik ederim.
<chuckles> E, çok kolay değildi.
<chuckles> Eee, menopoz da bu döngüler içerisinde muhtemelen kadının hani bilge konumuna geçtiği, aslında, eee, ben de buradayım, hani hep böyle veriyorum hayata ama ben de buradayım ve kendimi yaşamak istiyorum dediği bir döngü olsa gerek.
Hı hı. Hı hı. Yaş da aslında o dönemlere denk geliyor.
Eee, evet, yani.
Peki, e, erken menopoz dönemi, e, sence bir kadının, e, ruhsal ve zihinsel dengesinde kendisine önem vermediği döne-, önem vermemesinden kaynaklanan bir şey mi yoksa sadece tıbbi bir şey mi?
İkisi bir birlikte. Belki, eee, hormonlarıyla ilgili, eee, işte östrojen düşük ve yeterli, eee, takviyeler, eee, beslenme planı, yoga terapi, hormon yoga terapi gibi, eee, şeylere yönelebilir belki.
Hı hı. Hı hı.
Hani, tabii ki ben burada, eee, bu konuda uzman olmadığım için sadece okuduğum kadarını paylaşıyorum.
Ya sadece okuduğun ve paylaştığın, çünkü bu alanda çalışıyorsun ve Hı hı.
Aynen. Eee, bu alanda okumalar yapıyorum, evet, araştırmalar yapıyorum sürekli ve, eee, tabii ki de yaşam şekliyle de ilgili olabilir. Eee, genetik de olabilir ama o genetik kodlamada kırılabileceğini zaten artık dinliyoruz her her yerde.
Hı hı. Ama yaratıcılığını öldüren bir şey değil aslında bu. Yani çünkü şeyde çok, e, benim, e, şimdi benim yaşım dolayısıyla hani işte benden biraz daha büyükler ve yakın çevremde çok fazla menopoz olan var ve o, e, onlarda şunu gördüm, böyle yaratıcılıkları falan da ellerinden alınıyormuş gibi.
Değil. Var.
Oysa şeyin farkında değil. E, uzaktan baktığımda ben şunu görüyorum. Onun tamamen içinden bambaşka bir yaratıcılık çıkıyor. Ama o onu öyle görmüyor da e, alıştığı bir takım şeylerle örtüştürmeye çalışıyor filan.
Evet.
Neyse bu konu çok böyle uzar gider yani.
Şöyle diye demek isterim kısaca.
Evet.
Eee, yani dü- düşünüyorum şimdi elli küsur yaşında, e, artık hayatta öğrendiğim bir şeyler içinde demlenmiş mesela.
Evet.
Ve sen, e, kendi kadın komünitene veya küçükler, küçük, e, daha senden küçük yaştaki ki kadınlara, kişilere birçok şeyi anlatabilecek, e, donanımın var.
Donanımdasın, evet.
Hem işte aile kuran, iş kuran olabilir ya da işte ne bileyim işte kristallerle ilgilenen. Yani aslında o çok güzel bir demlenme dönemi gibi öngörüyorum ben.
Aha. Aha.
E, ve, e, menstruasyon regli olmasa da bir kadın o içindeki, e, döngü devam ediyor aslında.
Devam ediyor.
Evet.
Yani evet, bayılıyorum ya. Yani gerçekten, e, doğanın gücüne inanmamak bana çok şey gelmiyor.
<laughs>
Yani çok akıl al, aklım almıyor benim diyeyim.
Evet.
E, eğitimler veriyorsun. Şimdi web sitesine de bakıyorum buradan. Yani çok güzel bir web siten var. Hem böyle merak uyandırıcı hem de bilgi veren eğitimler veriyorsun. Ne eğitimleri veriyorsun?
Şimdi aslında şu anda daha yeni, eee, onları açacağım. Bir tanesi zaten bireysel çalışmalar devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu kişilerle otantik dişilik, yaratıcılık, markanı yarat diye bir, eee, bireysel çalışma var.
Hı hı.
Onun dışında bunu online olarak yapmak istiyorum. Eee, ona hazırlanıyorum ama bayağı detaylı olduğu için zaman alacak belli.
Hı hı. Hı hı. Başak Burcu mu? Başaklar mı ya da Kova?
Yok, Kova burcuyum.
İşte yine biliyordum, yine biliyordum, yine biliyordum. Yine bir kovaya aşık oldum. Evet, evde de bir kova var, aşık oldum. En yakın arkadaşım kova, aşık oldum.
Öyle mi?
Ay evet, bayılıyorum bu sizin.
<chuckles>
Ya bence işte siz yaratmak için doğmuşsunuz zaten.
Galiba evet, olabilir. Yani onun online eğitimi, yani işte dişilik öğretileriyle başlayıp sonra yaratıcılık üz-, e, önündeki engelleri keşfetmek, sonra markanı yaratmaya doğru giden bir online böyle kapalı grup, e, eğitim yapmak e, hayalim.
Hı hı. Hı hı.
O da çalışıyorum üstünde.
İnşallah yakın zamanda olur ve ben de girerim ona.
E, bir İnşallah.
Otantik dişilik ne demek?
E, şimdi şöyle benim algımda, e, herkes yani, yani nasıl diyeyim?
Hı hı.
Ya ben bile çok uzun zaman düşündüm ki yani, e, sevilmek ve saygı duyulmak için belirli şekillerde giyinmeliyim. İşte belirli, e, bir, bir kariyer planım olmalı, e, gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yani sanki bu düşünce bana mı ait yoksa, e, nereden geldi bu düşünce?
Hı. Hı hı.
Ve bu düşünceler o kadar aktif ki insanın zihninde, e, bütün, e, duruşumuza, atıyorum yürüyüşümüze, her şeyimize, her şeyimize yansıyor ve seçimlerimize kadar.
Çok. Hı hı.
İşte benim algıladığım bundan kendi otantik yanını bulmak, kendi yeteneklerini keşfetmek ve gerçekten ne istediğini keşfetmek bu-, ve bunu ortaya koy-, koyacak cesareti bulmak.
Hı hı. Şimdi ben bu kitabı nasıl kullanıyorum kendim? Eee, zaten biliyorsunuz ki hani yazı hayatımda olmazsa olmaz. Zaten hani herhalde işte ne bileyim para kazandığım yerde orası, <laughs> duygularımı ifade ettiğim yerde orası. Şöyle açıyorum tesadüfen Estel'in kitabını ve bir şey çıkıyor mesela. E, momentum diye bir konu çıkıyor. Diyor ki Estel, teslimiyet kadar hareket de yaşamın içindedir, önemlidir. Bir karar, bir niyet, bir hareket ile açılır kapılar. Şimdi ihtiyacın olan hareket, kararlarını uygulamak, adım atmak, ateşi yakmak, kıvılcımlarla yetinme bugün, alevlerin zamanı geldi.
<chuckles> Tam konuştuğumuz, ııı, denk geldi.
<coughs> İste- Evet, tam konuştuğumuz konu. İstediğin şeyi çabanla yarattığın şansta bulacaksın. Hazır olduğun zaman yaşama, mucizeler için fırsat e, pardon, hazır olduğun için yaşama, mucizeler için fırsat yaratacaksın. Küçük hazırlıklar açmak istediğin kapıya giden taşlar gibidir. Bu taşlar benzetmesine de bayıldım. Estel'le biz, e, çekim yapmadan önce şunu konuşmuştuk. Hani sadece hayal edeyim olsun mu? Yok, öyle olmuyor. Hani hayal ediyorsun, bir aksiyon planı yapıyorsun, bir çalışıyorsun, bir çabalıyorsun falan, öyle oluyor.
Öyle.
Ya ama tabii ki hayalle başlıyor. Tabii ki o İçten gelen o, e, dişil taraftan gelen o ş-, sesle başlıyor ama hani oturdum, hmm, hayal ettim ve gökten zembil indi.
Hı hı.
Benim başıma gelmedi. Senin başına geldi mi bilmiyorum.
Gelmedi.
Kadınlara ne söylemek istersin? Çünkü o kadar çok kadın var ki evde birçok şey yaratan, üreten ama bunları nasıl paylaşacağını bilmeyen ve maalesef, e, kendilerine inanmayan.
<chuckles>
Yani benim kendi yakın çevremde bile var. İnanılmaz güzel şeyler yaratıp aman ya ben bunu Instagram'da mı duyuracağım da satacağım, bu, bu, bunu ben paraya çeviremeyen, çeviremem diyen, e, bir türlü o kendilerine güveni sağlayamayan, onlara ne söylemek istersin?
Hı hı. Onlara demek isterim ki yani bizim, eee, bizim zekâmız dışında bir zekâ var, değil mi?
Evet.
Ve, eee, biz yaptığımız şeyi yap ortaya koyduğumuzda ne olacağını önceden kestiremiyoruz aslında.
Hı hı.
Eee, böyle, hani, ortaya koymayan kişiler genelde kestirmiş oluyorlar. Hani, ben koyarsam beğenilmez.
Hı hı.
Ama ben diyorum ki, eee, mükemmel olmasa da cesaret edip ortaya koysunlar. Sonra, işte, o evrensel zekâ, eee, süreklilikle paylaştıkça yaptığınız şeyi sizi mutlaka bir yere götürecektir. İçimden gelen bu.
Süper, süper. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi. E, valla bence çok keyifli ve çok güzel bir yayın oldu. Tabii ben sizden biraz daha şanslıyım çünkü Estel'le biraz daha devam edeceğimiz için ben kendi merak ettiğim soruları tekrar sormaya devam edeceğim ama kayıt alamayacağız. Çünkü zamanımız doldu. Elif kötü kötü bakıyor. Öpüyoruz efendim sizi. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.